Komşu il Niğde'de Yeşilburç Yolu üzeri ODTÜ kavşağında zincirleme trafik kazası meydana geldi. 3 araç birbirine girdi. Kazada araçlar ağır hasar görürken insanlarsa ölümden döndü. Sürat ve dikkatsizlik sonucu yaşandığı iddia edilen bu trafik kazasının neticesinde 3'ü ağır olmak üzere toplamda 7 kişi yaralandı. Yaralılar Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.